Selamlar, San Andreas'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte San Andreas oynayacağız. İlk bölümüne hoş geldiniz. Kanalda bunun devamı da gelecek. Ve bu arada San Andreas'tan gerçekten nefret ederim. San Andreas gerçekten rezalet bir oyundur ve bu videoda sizlere bunu göstereceğim. Gerçekten bug'larla dolu ve rezalet bir oyundur kendisi. O yüzden neden San Andreas'tan bu kadar nefret ettiğimi bu videoda sizlere göstereceğim. Evet, videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Öncelikle şuradan evimize geçelim. Hızlı bir şekilde gitmek için W'ye iki kez, yani üst üste iki kez basıyorum.
At least it was before I fucked everything up.
Evet, burada bir şeyler diyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi evimize giriyoruz. Ve ilk sahne bizi karşılıyor. Bir altyazı falan indirmedim. Belki vardır bilmiyorum ama bu şekilde oyunu oynayacağız. Evet, altyazı varmış. Ve bu oyunda en rezalet şeylerden birisi bu ilk görevdir mesela. Sinir bozucudur. Bisikletle gitmemiz beklenir ancak bir sürü arabalar, araçlar önümüze çıkar ve bizi ezmeye çalışırlar. İşte bunun gibi bak. Bu çete mesela. Bu arkadaş bizi sürekli vurmaya çalışıyor ve ezmeye çalışıyor. İlk bölümden bu kadar zor olması sinir bozucu bir şey. Bak mesela ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor bak. Gördüğünüz gibi bu tarz zorlukları var. İşte bu şekilde mesela sinir bozucu olaylar da yaşanabiliyor. Bu şekilde yani gördüğünüz gibi. Bizim insancıklar bu tarafa gittiler ve biz de o tarafa doğru gidiyoruz. İşte gördüğünüz gibi bu oyunun böyle garip huyları var. O yüzden bu oyundan çok nefret etmeme rağmen oyunu oynayacağım ve videosunu çekeceğim. İşte gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi öldüm ve bu oyundan nefret etmemin sebebi ortaya çıkmış oldu. Aslında tek yapmam gereken adamların yanına gitmemdi ama gidemedim. İşte saçma sapan bir olay. Sadece onlardan 10 metre uzaktaydım ama yine de giremedim onlarla birlikte ve öldüm. İşte nefret ediyorum bu oyundan. Gerçekten rezalet bir oyun. Hiçbir zaman bu oyunu sevmedim. İğrenç bir oyun. Allah böyle bir oyunun belasını vermesin. Allah böyle bir oyunu kahretsin.
Gerçekten rezalet bir oyun. İğrenç bir oyun. Bu oyunu daha önce hiç oynamak istemedim. Ancak sizlere bunun videosunu çekebilmek için bu oyunu oynayacağım. Evet, buradan bir araç alıyorum ve evimize yeniden gideceğiz. O görevi illaki geçmemiz lazım. Aracın sesi çok fazla olduğu için buradan sesleri biraz, biraz azaltmam gerekiyor. Tamamen kapattım. Neyse, tamamen ses olmadan oyuna devam edeceğiz o zaman. Evet, bu şekilde arabamızı sürüyoruz ve eve ulaşacağız. Gördüğünüz gibi oyun gerçekten garip. Ben bu oyundan her zaman nefret etmişimdir. Daha önce söylemiş miydim? İşte bu oyun gerçekten iğrenç bir şey. Rezalet bir oyun. Buraya aracımızı park edelim. Gerçekten içerisinde fazlasıyla özellik bulunduran rezalet iğrençlikte bir oyun. Evet, ilk görev için yeniden başlıyoruz. İlk göreve yeniden başlıyoruz. Elbette. İlk öncelikle bir bisikletimize biniyoruz ve arkadaşlarımızı takip ediyoruz. Ancak biraz önce yaşanan olayı tekrardan yaşamamak için biraz hızlı gidiyorum. Bu yüzden sizlerle pek fazla konuşamadığım için kusuruma bakmayın arkadaşlar. Evet. Bu arkadaşlardan daha önde gitmek istiyorum ancak yolu henüz ezberleyemedim. Bu arkadaşlar nereye dönecekler en ufak bir fikrim yok. Ancak şuradan herhalde şuraya döneceklerini tahmin ediyorum. Ve tam da tahmin ettiğim gibi Ryder kardeşim buraya döndü. Elbette bu oyundan nefret etmemin tek sebeplerinden biri de bunlardan birisi işte yani. Bu oyundan nefret ediyorum. İşte bu kadar yani. Araç sürebildiğimiz ve saçma sapan çatışmalar yaşadığımız boktan bir oyun işte yani. Nefret ediyorum. Nesini soruyorsunuz yani, nefret ettiğim gerçekten iğrenç bir oyun kendisi. Bakın mesela yine 10 metre uzaktayım ama onların arasına beni almadı. İlla ki burada durmamı bekliyor. Neyse, sonunda ilk bölümü geçmeyi başardık. İşte gördünüz. İğrenç bir oyun olmasına rağmen, rezalet bir oyun olmasına rağmen ve kötü mekanikleri olmasına rağmen bu oyunun ilk bölümünü sizlerle birlikte geçmeyi başardık. İşte bu oyundan nefret etmeme rağmen bu oyunu nasıl oynayabiliyorum ve nasıl bölümlerini kolay bir şekilde geçebiliyorum, siz buna şahitsiniz. Sanırsam buradan gideceklerdi ve ben de onlardan önce gideceğim. Ryder kardeşim gerçekten garip şeyler yapıyordu. Big Smoke kardeşim yanımdan şişman şişman geçmişti. O obezliğiyle nasıl bisikleti kırmıyordu gerçekten şaşmıştım. Ancak onun peşinden gitmeye devam edecektim. Ve onun döndüğü yollardan dönmeye devam edecektim. O garip bir yoldan gidecekti ve ben de o garip yolu takip edecektim. Ben o garip yoldan ondan daha önce gidecektim ve o şişman obez arkamda yavaş bir şekilde gelecekti. Gördüğünüz gibi oyundan nefret etmemi sağlayan şeylerden biri ise şu şişman obez. Bu şişman obez oyunun son bölümünde gerçekten bize zorluklar çektiriyor. Bu şişman obez bazen görevlerde onu öldürdüğümüzde 2 dakikada ölüyor ve görevi piç etmemizi sağlıyor. Ancak Son bölümde bir boss'a dönüşüyor ve milyonlarca cana sahip oluyor. İşte gördüğünüz bu ballaslar gerçekten benim oyundan nefret etmemi sağlayan şeylerden birisi. Neyse, nerede kalmıştık? Milyonlarca cana sahip olan Big Smoke'tan bahsediyorduk. Son bölümde bu pezevenk gerçekten milyonlarca cana sahip oluyor ve ölmekte gerçekten zorluk çekiyor. Evet, işte birinci bölümü tamamlamış bulunmaktayız. Şu kırmızı bölgeye gelerek birinci bölümü tamamlayacağız ve saygınlık kazanacağız. İşte gördünüz. İşte tamamdır. Birinci bölümü sizlerle birlikte tamamladık. Bu oyundan ne kadar nefret etsem de gerçekten kolay bir şekilde tamamlamayı başardım. Çünkü ben bunu yaparım. Evet. Gördüğünüz gibi bu bölümü bitirdik. Ve bölüm geçildi, saygınlık kazandık. Gördüğünüz gibi bölüm geçildi ama hiçbir para kazanamadık. O kadar çatışmalar arasından kaçtık ve bisikletle kovalamacılar yaşadık. Ancak hiçbir pay alamadık, hiçbir kazanç elde edemedik. Sadece saygınlık kazandık. İşte bu oyunun nefret ettiğim kısımlarından biri daha. Ve dostlarım, bugünlük video bu kadar. Daha da devamı gelecektir. Ve ilk bölümü bir videoda bitirdik. Her videoda bir bölüm bitirirsem bu seriyi 100 bölüme kadar uzatırım diye umuyorum. İşte GTA San Andreas denen nefret ettiğim iğrenç, berbat, rezalet bir oyunu sizlerle birlikte 100 bölümde bitirmeyi hedefliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bu rezalet oyunu birlikte bitirmeyi sizler de istiyorsanız abone olun ve like atın. Sadece yapmanız gereken bunlar. Ve görüşmek üzere, hoşçakalın.